Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Nisan ayına girdik ve sıfır otomobillerle ilgili detaylarla karşınızda oluyoruz. Nisan ayında arkadaşlar sıfır otomobillerde nasıl kampanyalar var, fiyatları ne durumda, hep beraber gelin bakalım. Tüm detaylardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ay arkadaşlar diğer aylara oranla kampanyalar mevcut ama vade farkları ve faiz oranlarında ciddi bir azalma olduğunu görüyoruz. Dilerseniz detaylara bakalım. Chery. Chery'de arkadaşlar Omoda beş ve Tiggo yedi Pro modelleri aldığınızda hangi modelleri alırsanız alın Petrol Ofisi'nin on bin T L değerinde hediye çeki oluyor. Tiggo sekiz Pro modellerinde de Ö T V muaf avantajı var, yüz üç bin T L'ye varan indirimle birlikte. Ve bir diğer marka olan Citroen. Citroen'e baktığımız zaman tüm modellerde arkadaşlar sıfır faiz kampanyaları ve vade farklı faiz kampanyaları mevcut. Özellikle elektrikli modellerde sıfır faiz varken C üç modelinde iki yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz, C üç Aircross'ta iki yüz elli bin T L'ye bir doksan dokuz, C dörtte de iki yüz elli bin T L'ye bir doksan dokuz mevcut. Ve diğer modellere de bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat. Fiyatta Egea'larda bayram fırsatı var. Şöyle ki arkadaşlar Mart ayına özel yüz bin T L'ye varan vakit in, nakit indirimi veya üç yüz bin T L'ye varan on iki ay iki doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Ve yüz yirmi beş bin T L'ye de on iki ay sıfır faiz var Egea'da dileyen arkadaşlar için. Egea'larda Ö T V muaf üç yüz bin T L on iki ay iki doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Panda ve beş yüz X'te de arkadaşlar iki doksan dokuz faiz oranı mevcut. Bir diğer marka olan Ford. Ford'da arkadaşlar binek araçlarda peşin alımlarda yüzde dört ve yüzde beş olarak indirim var. Focus'lar yüzde dört, Puma'lar yüzde beş indirim. Ve kredi faizlerine baktığımız zaman arkadaşlar üç yüz bin T L on iki ay sıfır faiz fırsatı mevcut. Ve Honda. Honda'da City modellerinde bu aya özgü yüz yirmi bin T L indirim veya on iki ay iki yüz bin T L'ye sıfır seksen sekiz faiz fırsatı mevcut. Civic modellerinde de yüz yirmi bin T L'ye varan indirim fırsatı var. Ve Hyundai'ye geçelim. Hyundai modellerinde Elantra'da altmış bin T L'ye varan indirim, Kona N-Line'da da yüz yirmi iki bin T L'ye varan indirim mevcut. Kona'larda da yine doksan bir bin T L'ye varan indirim de mevcut arkadaşlar. Tucson'larda yüz yirmi bin T L, Tucson Hybrid'de de yüz yirmi üç bin T L indirim. İnşallah bayiye gittiğiniz zaman bu indirimlerin açıklamaları mutlaka yazıyordur. Biliyorsunuz daha önce de bir kampanyaları vardı, altı ay sonra öde. Bu saçma kampanya üzerine basa basa söyledik ve nihayet artık bu ay listelerde yok. Teşekkürler Hyundai.
Evet, Kia modellerine baktığımız zaman Kia'da Cerato modelinde yüz elli bin T L on iki ay iki kırk dokuz faiz fırsatı mevcut sevgili dostlar. Niro modellerinde ise elektrikli de yüz bin T L'ye varan ek indirim, iki yüz bin T L'ye on iki ay iki kırk dokuz faiz fırsatı mevcut. Stonic'lerde de yüz elli bin T L'ye on iki ay iki kırk dokuz faiz fırsatı olduğunu görüyoruz. Ve bir diğer marka Nissan. Nissan'da arkadaşlar iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört olarak gerçekten çok ciddi ve uzun kampanyalar var. Qashqai'de de iki bin yirmi dört modellerinde ticari müşterilere yüz elli bin T L nakit indirimi veya sekiz yüz bin T L otuz altı ay elli bin lira taksit diyor. Normal bireysel müşterilere iki bin yirmi üç modellerde yüz elli bin T L nakit indirimi, iki yüz bin T L sıfır doksan dokuz on iki ay faiz iki bin yirmi üçlerde. Ve Nissan X-Trail'de arkadaşlar yüz elli bin T L nakit indirimi ve ticarilere yüz elli bin T L aynı şekilde bir milyona da otuz altı ay altmış iki bin taksit ticari alımlarda arkadaşlar. Nissan Juke'da da yüz bin T L nakit indirimi ve yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz mevcut. Ve Opel. Opel arkadaşlar bu ay sıfır faizi hemen hemen bitirmiş. Corsa'da iki yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz, Mokka'da üç yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz, Crossland'da da on iki, iki yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz mevcut. Astra'da ise üç yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz ve Grandland'da da üç yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Peugeot cephesine baktığımız zaman Peugeot'da arkadaşlar yine sıfır faiz kampanyaları mevcut. iki yüz sekizde doksan bin T L on iki ay sıfır faiz mevcut. üç yüz sekizde yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır faiz. iki bin sekizde arkadaşlar yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır faiz. üç bin sekizde yüz seksen bin T L on iki ay sıfır faiz. Yani rakamların sayısı düşmüş arkadaşlar. Eskiden iki yüz elli üç yüz bin T L on iki ay sıfır faiz vardı. Sayılar, rakamlar düşmüş. dört yüz sekizde de arkadaşlar yüz seksen bin T L on iki ay sıfır faiz mevcut. Ve bir diğer marka Renault. Renault'da arkadaşlar S U V ailesine özellikle e, Koleos modelinde yüz elli bin T L'ye varan takas desteği mevcut arkadaşlar iki bin yirmi üç model. Clio'larda iki yüz bin T L on iki ay iki doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Ve, ve Megane modellerinde iki yüz elli bin T L on iki ay arkadaşlar üç kırk, üç doksan dört faiz fırsatı yine mevcut. Yani Renault cephesine faizlerin aşırı yüksek olduğunu görmekteyiz. Skoda'lara bakalım. Skoda Fabia ve Scala'da arkadaşlar yüz bin T L'ye on iki ay sıfır faiz mevcut. Kamiq'te ise yüz elli bin T L'ye on iki ay sıfır faiz var. Karoq cephesinde de iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatı olduğunu görüyoruz. Bir diğer marka Suzuki. Suzuki S-Cross'larda arkadaşlar iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz ve yetmiş bin T L takas desteği de mevcut. İkisini de aynı anda kullanılabiliyor. Swift'ler dokuz yüz doksan sekiz bin liradan başlıyor. Vitara'larda iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz ve yetmiş bin takas desteği.
Jimny'de de arkadaşlar aynı kampanya geçerli olduğunu görüyoruz. Ve Toyota. Toyota'da da baktığımız zaman Corolla Cross'ta arkadaşlar iki bin yirmi dört modellerde yüz yirmi beş bin T L'ye varan indirim olduğundan söz ediliyor. Nisan ayına özel bayilerden bilgi alınabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır otomobillerdeki kampanya sayıları azalmakta ve açıkçası kredi rakamları da düşmekte. Yani ilerleyen zamanlarda ne olacak hep beraber bakacağız. Tüm videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.